<laughs> Yuvaya kaçtılar. Yuvaları var.
Anneleri çıkar şimdi artık.
Gördüğünüz gibi. Kediler. Masmavi gözler ha. Manavgat yapay şelale değil. Tanjuları uğurladık. Manavgat'tayız. Şu anda biz Aykut'la buluştuk. Aykut'un selamı var. Manavgatlı bir arkadaş. Aslen Hataylı. Eski iş arkadaşım. Şimdi bizi nereye götürüyor?
Şu anda Evrenseki'ye gidiyoruz.
Deniz kenarına Evrenseki'ye gidiyoruz. Gezmeye devam. Böyle belediyeye ait bir yere geldik. Deniz kenarı. Ben daha önce geldim buraya.
Allah.
Ben hatırlıyorum. Dut değil mi bu?
He?
Dut.
Herhalde yani.
Zehirli mi acaba?
Yola yine. Belli olmaz.
Zehirlenebilir değil mi?
Öyle değil.
İlaçlıyorlar ya. Ama bu da dut ağacı. Oo. Yağmur yağmıştır. Bir tane yiyeceğim.
Ruslar bunların altına fotoğraf çekiyor. Buz, buz ağacı bilmem ağacı yok ki adamlar.
Görmemişim. Değil mi? Şuradan mı gireceğiz?
Yok yani buraya sahile gideceksin. Halk plajı falan da var ileride.
Poolside beş yıldız. Dragon bu mu? Şöyle sahil. Rüzgarlı. Baya dalga var.
Normalde cıvıl cıvıl olması gereken yer baksana.
Aynen ya.
Kimse yok. Gel geçelim buraya. Değil mi?
Ayaklarımız kum olacak.
Ama sende ayakkabı var doğru.
Şöyle şuradan gelelim ya. Şu be- beton betondan geçelim.
Tahtalar var. Dur oradan geçeriz.
Arkadaşlar Antalya Kumköy mü bura?
Burası Evrenseki.
Evrenseki oteller bölgesindeyiz. Oteller sinek avlıyor.
Açık olan birkaç tane otel var.
Açık olan birkaç tane otel var. İnsanlar cıvıl cıvıl olması gerekirken bomboş. Şuradan çekim yapabiliriz herhalde.
Sahile kadar inecek yer var ileride.
Böyle Royal Dragon diye bir otelin
Tahtalar var. Baksana Royal Dragon adam plajını bile açmamış ya.
burası bir plajı,
Plajını bile açmamışlar baksana.
beach barı. Bomboş. İncin top oynuyor. Voleybol sahaları.
Şurası açıkmış ama hangi otelmiş o ya?
Ön taraf açık, evet. Burada bir otel açık. Turistler güneşleniyor. Palmiyeler. Görüyorsunuz bakımsız kumlar.
Burayı bir günde temizlerler. Sıkıntı olmaz ki açmak isterlerse.
Palmiye ağaçları nasıl kurumuyor ya bu da? Nasıl kurumuyor?
Bahçıvanlar var mı?
Şeyin içinde. Saksının içinde. Toprak var içinde.
Hayır, lazım.
Deniz gayet dalgalı.
Yüzeceksen şortun var ya, vereyim sana.
Yok be, dalga var. Zevkli olmaz.
İyi de bugün kötü.
Pazartesi bir bakarız şöyle. Şort var yanımda.
Şimdi Antalya'ya
Şuraya kadar gidebiliyoruz. Gerisi kum. Ayakkabımız terlik olmadığı için gidemiyoruz. Ama gidebiliriz ya, sert. Kumu güzel ama buranın. Yüzenler var. Olan oteller var. Kapalı olan oteller var. Manavgat yapay şelale değil.
Deniz kenarındayız. O zaman var ya cıvıl cıvıl olması lazım.
Ne yapıyor? Aynen cıvıl cıvıl olması lazım.
Ben buradan normalde yürüyemez.
Ve Akdeniz'e geldik. İstikamet Akdeniz.
Dayı bak çek, otellere çeksene oradan.
Böyle otelleri çekeyim size. Görüyorsunuz. Rüzgardan duyuluyor mu bilmiyorum, şöyle konuşayım. Oteller mükemmel. Beş yıldızlı oteller. Şöyle Side Manavgat'a doğru gidiyor. Rüzgarlı. Plaj çalışmaları var. Şurada traktörle düzeltiyorlar plajı. Burası da halk plajı. Şezlonglar ücret beş lira.
Lan dolu otel göster adamlara. Nasıl dolu bir otel? Rom falan.
Crown Palace.
Bayağı müşteri var.
Bayağı müşterisi var, dolu.
Gerçi bu otel iki bin kişilik de bin sekiz yüz bin dokuz yüz kişilik.
Yani yeter ona ki.
Yani yarısı doludur.
Az personelle çalışıyordur. Arkadaşlar Side'ye geldik. Side Manavgat'tan sonra Evrenseki. Şimdi Side merkezdeyiz. Gezmeye devam ediyoruz.
Evet, Çakal Deresi'ndeyiz. Manavgat'ın içine doğru gidiyoruz.
Çakal Deresi'nden Manavgat'a doğru çıktık. Manavgat'a tekrar giriş yaptık. Kavga var.
Nerede lan?
Geride motorcular kavga ediyor.
Ne lan sarılı olan
Oranın hepsi evde, ev diyorsun yani. Full doldu.
Aynen.
Ev fiyatları nasıl?
üç yüzden aşağı yok şu anda.
üç yüzden aşağı yok. Kaç metrekare?
iki artı birler.
iki artı bir. Manavgat yapay şelale değil. Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, Manavgat yapay şelaledeyiz. Burada Hatay usulü
Ya kebap falan güzel yaparlarsa da güzel gider.
baharat çökelekler.
Tamam, merhaba falan ya.
Valla Manavgat çok on numara bir yer. Hele bu nehri çok iç açıcı bir yer. Masmavi derin.
Köprüyü çek köprüyü. Yeni yaptılar.
Köprü çok güzel bir köprü.
Köprüsü açık abi. Sağlam mı?
Burada şey var, çupra var, kefal var. Şey var, e, levrek var, tatlı su levreği.
Olabilir.
Dalyan balıkçılığını görüyorsunuz. Bunların içerisinde balıklar var. Nehrin içerisinde kurulmuş dalyan, eski usul. Bunun içerisinde doğal besleniyorlar. Yem de atılıyor.
Balık, balık.
Yem de atılıyor değil mi bunlara?
Evet, balık çiftliği burası.
Balık çiftliği, evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Alıyorlar, büyütüyorlar, satıyorlar bunu şimdi.
Alıyorlar, büyülüyorlar, satıyorlar. Hala dalyanları çekerken şurada sürprizle karşılaştık. <laughs> Yuvaya kaçtılar. Yuvaları var.
Anneleri çıkar şimdi abi sarı.
Gördüğünüz gibi. Kediler. Masmavi gözler ha. Ne haber? Pist. Pist.
Bak şu nasıl oynuyor bak.
Gel, gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Pis, pis. Güzel kedi ama. Harika bir kedi. Arkadaşlar bugün de Manavgat'tayız. Ormanları görüyorsunuz. Yeşilin içerisindeyim. Her yeri yeşillik. Şöyle çekeyim geniş açıdan. Gördüğünüz gibi. Karşı tarafta Manavgat'ın üst tarafındaki dağlar Toros Dağları. Sokağa çıkmaya yasağı ama şöyle bir markete çıktık. Yine de spor yapalım dedik. Yürüyoruz. İyi geldi. Temiz hava. Bol güneş.
Arkaya çek bak. Bak bak.
Orman kokusu iyi geldi. Vallahi. Böyle görüyorsunuz.
Buradan çek aşağı.
Şehir ormanların içerisinde Manavgat. Zeytin kokusu, çam kokusu, ceviz kokusu.
Ettin. Ettin oğlum.
Gördüğünüz gibi Manavgat yeşillikler arasında. Ormanın içerisine böyle otopark yapmışlar. Burada da amcam hem çiçek bostan yapmış hem garaj yapmış. Vallahi on numara. Ve her evinin bahçesinde kayısılar, asmalar, limonlar.
Zeytin ağaçları, nar ağaçları. Manavgat'ın bu bahçeleri hep sebzeler, meyvelerle dolu.